Du Chaliang, Chen Xiaodong, Wang Huan, Wang Li, Li Han, Can Shatong. Sonuna kadar devam ettiğiniz için sağ olun. Siz en iyilersiniz. Guo Xinnian adına şükranlarımı sunuyorum.
Bay Guo'nun ihtiyacı olursa geri geliriz.
Teşekkür ederiz. Personel gitti. Üniversitede okurken edebiyat dersinde öğretmen bütün hikayelerin, kahramanların zamana, duygulara, kendi zayıflıklarına ve başkalarına nasıl yenildiklerini anlatmıştı. Dünya üstünde kimse yenilmez değil. Guo Xinnian, hadi. Güzel bir şeyler giyip benimle lansmana gel.
Boş verdim. Gitmek istemiyorum.
Gitmek zorundasın. Güçlü olmalısın.
Bay Jin,
Merhaba Bayan Wendy. Oturun lütfen.
Bay Jin, sizin için ne yapabilirim?
Sana bir iş teklifim var. Umarım kabul edersin. Ailemin Buenos Aires'te bir fonu var. Fonu yönetmek için yatırımla uğraşan, hayır işleri yapacak ve tahminlerde bulunacak biri lazım. Yani bu kişi bir yatırım uzmanı olmalı. Sana güveniyorum. Umarım kabul edersin.
<laughs> Yatırımla uğraşmasam da fon yönetiminde deneyimim yok benim efendim.
Birkaç kez yaptıktan sonra öğrenirsin. Profiline baktım. Rofiz'de birkaç departmanda çalışmışsın. Kapsamlı yeteneklerin var. Penshiu gibi profesyonel bir yönetici işe almak benim için kolay. Ama ben seni kendi güçlü yönlerin için istiyorum.
<laughs> Ben sıradan biriyim.
Hepimiz öyleyiz. Fon çok değil, 30 milyar. Rofiz'deki başarıların tatmin edici. Fonu bence yönetebilirsin. Başarabileceğine eminim.
Eğer işi alırsam sözleşmenin ilk aşaması ne kadar sürecek?
3 yıl. Bu 3 yıl boyunca hiç müdahale olmadan fonu yönetmek için tam yetkin olacak. Sonra sözleşmeyi yenilemek istemezsen alacağın parayı alıp dönebilirsin. Bu da 30 milyarın %2'si. 600 milyar. Ayrıca finans grubu sana biraz hisse de verecek. Sonra hisselerle lüks bir hayat yaşayabilirsin.
Benim kendi işim var.
Birkaç yıldır icra müdürü olarak Rofiz'e çalışıyorsun. Neden seviyeni arttırmayasın? Sana bir şey söyleyeyim. Nalan gibi yatırım departmanının müdürü olmak sadece başarılarına değil, eğitim geçmişine ve aileye bağlı bir şey. Yani bu pozisyona kim gelirse gelsin şirkete faydalı olmalı. Nalan'la kendini kıyaslayabilir misin? İşi bıraksa bile onun yerini alamayacaksın. Penşo'yu onun yerine Avrupa veya Amerika'da eğitim almış saygın bir aileden gelen başka birini bulacak. Penşo'yu tanıyorsun. Bir yönetici olmasaydı suikastçı olurdu. Duygusuz biri. Bu yüzden de kariyerinde ileriye gidemezsin. Haksız mıyım?
Takım elbisenle harika görünüyorsun.
Sağ ol.
Çok iyi patron geldi.
Patron, Nalan.
Buraya gelin.
Guo Xinnian geliyor.
Nasıl oldu da geç kaldınız?
Trafik yüzünden. <laughs>